Kimsenin uğraşmadığı, kimsenin yapmadığı işleri yapmaktan biz gurur duyuyoruz. Bu araçta turbolu, tek nokta enjeksiyonlu bir araç. Hem sonradan takma bir turbo, atmosferik motordan turbolu sisteme dönüyor. Hem de tek nokta enjeksiyonlu, yani karbüratörlü sistemden sıralı sisteme geçiş yaptık biz bu araçta. Şu an aracımız LPG'de çalışıyor. LPG enjektörlerimiz burada. Normalde dediğim gibi aracımız tek nokta enjeksiyonlu sistem. Biz bunu sıralı sisteme çevirdik. Turbo regülatör bağladık. Turbolu araçlarda kullanılan büyük regülatörümüz. Elektronik kontrol ünitemiz, LPG filtremiz, LPG'nin MAP sensörü de burada. Aracımız şu anda turbolu motor. Yaklaşık 130 beygire kadar yükseltilmiş bir araç. Daha da tabii Ar-Ge'lerle biraz daha yükseltmeyi düşünüyoruz. Bütün turbolu olan araçlarda, karbüratörlü sistemlerde sıralı sisteme dönüştürüp birebir performans artımı yapabiliyoruz. Bu arabada yine aynı şekilde sıralı sistem taktık. Şu an aracımız dört dörtlük çalışıyor. Kimsenin yapmadığı işleri yapmaktan gurur duyuyoruz her zaman için. Hayırlı akşamlar.